Bu güzel kahvaltıya başlamadan önce bir açıklama yapmak istiyorum. Gel hayatım. Gel gel. Tülin, sana da burada ihtiyacım olacak.
Bana mı?
Evet gel. Gel. Senden başka aile büyüğümüz kalmadı.
Yurdal yok, öyle oldu tabii.
Hadi güçlü.
Savaş.
Hızlı nikahın nişanı böyle oluyor.
Böyle olsun zaten. Baksana hep birlikteyiz.
Ay ben ne yapacağımı bilemedim. Çok şaşırdım şimdi, çok heyecanlandım.
İşte tam da şu anda konuşma yapman lazım.
Ne konuşacağım? <laughs> Bulayım hemen bir şeyler.
Aile büyüğü olmak için fazla gençsin ondan.
Aa, Güçlü, teşekkür ederim. Evet, takalım mı? Savaş. Meryem. Bu kadar zorluklarla karşılaştınız. Ama yine de başardınız. İmkansızdı ama siz bunu başardınız. İşte gerçek aşk böyle bir şey. Hiçbir şey yıkamıyor onu. Hiç ayrılmayın, hep mutlu olun. Sonsuza kadar mutlu olun. Tebrikler çocuklar.
Başka kim kaldı ki?
Biri daha var. Ama o da aileden. Merak etmeyin.
Aileden mi?
Gel.
Bunun ne alakası var aileyle?
Naz.
Savaş, ne oluyor?
Yasmin bizim kardeşimiz. Naz da benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.